Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 20. hafta Spor Toto bülteni ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçen hafta yaşanan olaylardan dolayı ligler tatil edildi. Bu sebeple Spor Toto'da 19. hafta bültenindeki maçları iptal etti. 20. hafta olarak Avrupa Ligi'ndeki maçlardan oluşan bir bülten yayınladı. Şimdi vakit kaybetmeden bültenimizi yorumlayalım. Arkadaşlar bu hafta Almanya Ligi, Fransa Ligi, İngiltere Ligi, İspanya ve İtalya Ligi'nden maçlarla oluşturuldu fikstür. Şimdi ilk maçtan itibaren başlıyoruz. Almanya Ligi'ndeki ilk maçımız Leipzig-Hoffenheim maçı. Arkadaşlar bu maça 1 dedim. İkinci maçımız Freiburg-Köln maçı. 1 diyorum. Üçüncü maçımız Leverkusen-Frankfurt maçı. Bu maçta bir sürpriz aradım. O yüzden 1-2 diyorum. Leverkusen'in hiç mağlubiyeti yok. Bu hafta buna güvenerek herkes 1 ya da 1-0 oynayabilir. Eğer bir Frankfurt galibiyeti çıkarsa bu maç belirleyici olacaktır. Dördüncü maçımız Fransa Ligi'nden Toulouse-Rennes maçı. Bu maça 1-2 diyorum. Beşinci maçımız Marsilya-Clermont maçı. Bu maça direkt 1 dedim. Altıncı maçımız Burnley-Everton maçı. İngiltere Ligi'ne geçtik. Bu maça da 0-2 diyorum. Yedinci maçımız Arsenal-Brighton maçı. Bu maça direkt 1 dedim. Sekizinci maçımız Brentford-Aston Villa maçı. Bu maça 0-2 diyorum. Dokuzuncu maçımızda West Ham United-Wolverhampton maçı. Bu maça 1-0 diyorum. 10. maç, 9. maç, pardon özür dilerim. 10. maçımız Sevilla Getafe maçı. İspanya Ligi. Bu maça 1-0 diyorum arkadaşlar. Sevilla'nın artık bir galibiyete ihtiyacı var. 11. karşılaşmamız Real Sociedad Betis karşılaşması. Bu maça 1-2 dedim. 12. karşılaşmamız Real Madrid Villarreal maçı. Bu maça da direkt 1 diyorum. 13. karşılaşmamız Napoli Cagliari karşılaşması. Bu maça 1 dedim. 14. maçımız Bologna Roma karşılaşması. Bu maça 0-2 dedim. 15. maçımız da Atalanta Salernitana maçı. Bu maça da 1 diyorum. 512 liralık bir kupon. Eğer bu çok fazla diyorsanız ve bu kuponu bütçesini, maliyetini azaltmak istiyorsanız Leverkusen Frankfurt maçına direkt 1 diyerek 256 liraya düşürebilirsiniz. Bu hafta çok büyük bütçelerle oynamaya gerek yok bence. Çünkü çok fazla Avrupa takımından oluşan bir liste var. Hepsini takip etmek zor olabilir. Bütün maçları izleyip analiz etmek zor olabilir. O yüzden çok fazla bütçelerle oynamadan daha garanti skorlara, mümkün olduğu kadar garanti skorlara oynayarak kasaya ortak olacak bir kupon yapmak mantıklı bence. Umarım başarılı oluruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.